Bismillahirrahmanirrahim. LEM'ALAR yirmi beşinci Lem'a, on ikinci Deva, on ikinci İlaç. Ey hastalık sebebiyle ibadet ve evradından, zikirlerinden mahrum kalan ve o mahrumiyetten teessüf eden, üzülen hasta! Bil ki hadisçe sabittir ki, müttaki bir mümin, Allah'tan korkup emir ve yasaklarına titizlikle uyan bir mümin, hastalık sebebiyle yapamadığı daimi virdinin, devamlı yapılan zikirlerinin sevabını hastalık zamanında yine kazanır. Farzı mümkün olduğu kadar yerine getiren bir hasta sabır ve tevekkül, Allah'a dayanma ve güvenme ile ve farzlarını yerine getirmekle o ağır hastalık zamanında sair diğer sünnetlerin yerini hem halis, samimi bir surette hastalık tutar. Hem hastalık insandaki aczini, güçsüzlüğünü, zaafını, zayıflığını ihsas eder, hissettirir. O aczin, güçsüzlüğün lisanıyla, diliyle ve zaafın, zayıflığın diliyle, halen, davranışla ve kalen, sözle bir dua ettirir. Cenab-ı Hak insana hadsiz, sınırsız bir acz, güçsüzlük ve nihayetsiz, sınırsız bir zaaf, zayıflık vermiş. Ta ki daimi, devamlı bir surette dergâh-ı ilahiyeye, Allah'ın yüce katına iltica edip, sığınıp, niyaz etsin. Yalvarıp yakarsın, dua etsin. قُلْ مَا يَعْبَأُ بِكُمْ رَبِّي لَوْلَا دُعَاؤُكُمْ. Yani eğer duanız olmazsa ne ehemmiyetiniz var? Ayetin sırrıyla insanın hikmet-i hilkati, yaratılış hikmeti ve gayesi ve sebebi kıymeti, değerli oluş sebebi olan samimi dua ve niyazın bir sebebi hastalık olduğundan bu noktayı nazardan, bakış açısından şekva, şikayet değil, Allah'a şükretmek ve hastalığın açtığı dua musluğunu, afiyeti, sağlık, selameti kesbetmekle, kazanmakla kapamamak gerekir.